Trendyol Süper Lig'de zirvede yer alan Galatasaray, sezonun geri kalan bölümünü kayıpsız geçerek şampiyonluk ipini göğüslemek istiyor. Teknik direktör Okan Buruk ve ekibi, Ziraat Türkiye Kupası'ndaki zorlu Tümosan Konyaspor mücadelesini de başarıyla geçip sezonu çifte kupayla kapatmayı hedefliyor. Öte yandan yeni sezon için kadro yapılanmasına hız veren Sarı Kırmızılılar, transferde vites yükseltti. Orta saha takviyesi isteyen Okan Buruk'un yönlendirmesiyle Almanya'ya yönelen Galatasaray, uzun süredir gündeminde olan İlkay Gündoğan'dan vazgeçti. Manchester City ile sözleşmesini yenileyen İlkay için planlamayı rafa kaldıran kulüp, rotayı bu kez Granit Xhaka'ya çevirdi. Sabah gazetesinin haberine göre, Galatasaray'ın asıl hedefi Bayer Leverkusen forması giyen ve sezonu müthiş bir form grafiğiyle tamamlayan Granit Xhaka. otuz iki yaşındaki deneyimli futbolcuyla ilk temaslar kuruldu ve oyuncudan olumlu geri dönüş alındı. Sezonun bitimiyle birlikte Galatasaray'ın Leverkusen yönetimiyle masaya oturması bekleniyor. Xhaka bu sezon kırk beş resmi maçta görev aldı ve iki gol, yedi asistle takımına katkı sağladı. İsviçre milli takımında da yüz otuz beş maça çıkan tecrübeli oyuncunun güncel piyasa değeri yaklaşık on yedi milyon euro. Sarı Kırmızılılar yalnızca Avrupa'da değil, Süper Lig'de de dikkat çeken oyunculara yönelmiş durumda. Bu kapsamda bu sezon Sivasspor'da sergilediği performansla göz dolduran Bekir Turaç Böke gündeme alındı. yirmi beş yaşındaki forvet bu sezon yirmi yedi maçta görev aldı, beş gol ve iki asistle takımına katkı sağladı. A Milli Takım Teknik Direktörü Vincenzo Montella'nın da radarında olan genç futbolcu Galatasaray'a bir adım daha yaklaşmış durumda. Bunun yanında sezon başında Werder Bremen'e kiralanan Derrick Köhn için İtalya'dan sürpriz bir talip çıktı. Serie A ekiplerinden Udinese, savunmanın sol kanadını güçlendirmek için Köhn'ü listesine aldı. Bundesliga'da yirmi iki maçta forma giyen Köhn, iki gol ve iki asistle istikrarlı bir performans sergiledi. Hızı ve hücum katkısıyla dikkat çeken sol bek, modern futbolun aranan profillerinden biri olarak öne çıkıyor. Werder Bremen'in beş milyon euroluk satın alma opsiyonunu kullanma ihtimali düşük görünürken, Udinese'nin devreye girmesi transferi mümkün kılabilir. Galatasaray ile iki bin yirmi altı yılına kadar sözleşmesi bulunan Köhn'ün kulüp planlamasında yer almaması da bu süreci kolaylaştırabilir.